Arkadaşlar herkese merhaba. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü videomuzda size çok kıymetli olan Gizli İlimler Hazinesi kitabından size iki tane ayet ve faziletlerini paylaşacağım. Burada bu ayetlerin faziletleri servet, kudret, nüfus, zenginlik, mal ve mülk sahibi olmak isteyenler için okumaları gereken iki tane ayet. Bu iki ayet o kadar kıymetli, o kadar ehemmiyetli ki okuyan kişinin gerçekten hayatını çok olumlu yönde etkiliyor. Allah Zülcelal bu iki ayeti yarattığı zaman bu iki ayet arşa sımsıkı sarıldılar. Ya Rabbim bizi sana asi gelen kullarının içine gönderme, bizi dünyaya gönderme diye Rabbimize yalvardılar. Allah Zülcelal andım olsun sizi her kim ki namazdan sonra okursa ben ona cehenneme haram kılarım, onu cennetliklerin arasına koyarım diye söz verir. Bu iki ayet nedir ve nasıl okunur, kaç sefer okunması gerekiyor? Bu iki ayet Ali İmran suresinin yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayetleridir. Bismillahirrahmanirrahim. Kullüllehümme malikel mülk, tutul mülkü men teşe ve tenzuel mülke mimen teşe ve tu'uzul men teşe ve tuzulu men teşe biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Tulucul leyle fin nehari ve tulucun nehari fil leyl ve tuhrucul hayya minel meyyiti ve tuhrucul meyyite minel hayy ve terzuku men teşe bi gayri hisab. Ya Rabbim sen mülkü dilediğine verirsin ve mülkü dilediğinden alırsın. Ölüden diriyi çıkarırsın, diriden ölüyü çıkarırsın. Geceyi gündüze koyar, gündüzü geceye koyar ve dilediğine hesapsızca rızıklandırırsın. Bu ayeti ne şekilde okuyacağız? Şimdi kitapta şu şekilde yazıyor. Bakın. Mal ve mülk sahibi olmak isteyen, maddi ve manevi iktidara erişmek isteyen. Maddi manevi iktidar nedir? Sözünün geçmesi, sevilen biri olmak, İzzet ve şerefinin artması, servet ve saadetinin çoğalmasını isteyen kimse her gün kırk bir kere yukarıda yazılı ayeti kerimeleri okur. Bu ayeti kerimeler yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayet ve bunu virt haline getirirse çok kısa bir zamanda halinde ve malında muazzam değişiklikler zuhur eder. Virt ne demek? Virt bir insanın her gün düzenli olarak çektiği zikirdir. Bu her türlü zikir olabilir. Bu bir sure olabilir. Mesela İhlas suresini her gün yüz defa okuyan kişi benim virdim var diyebilir. Günlük yüz defa Allah zikri çeken insan benim virdim var diyebilir. Bunu da kırk bir defa günlük okumayı vird eden kişi çok kısa zamanda halinde ve malında muazzam değişiklikler olur. Arkadaşlar bu ayet-i kerimeleri ezbere bilmenize gerek yok. Bunu küçük bir kağıda yazın, kendi elinize yazın. Kağıttan okuyarak bunu kırk bir defa kağıttan okuyarak da devam edebilirsiniz. Tabii birkaç gün sonra bunu otomatikmen ezberlemiş olacaksınız.
Her günü bir gün evvelden daha iyi olur. Bakın, her günü bir gün evvelden daha iyi olur. Bugün dünden daha iyi olur. Yarın bugünden daha iyi olur. Yani mertebe mertebe yükselirsiniz. Servetiniz, malınız, mülkünüz, huzurunuz artar. Günleriniz ve daha rahat ve saadetli geçer. Herkes tarafından sevilir. Kendisine zulüm eden kimseleri yalnız düşünmekle bile yerinden oynatır. Yani sen bunu her gün okuyorsan, sana zulüm eden, sıkıntı veren biri varsa bunu düşünürsen ve kalben buğz edersen ona sıkıntı ve rahatsızlık verirsin. Evet, faziletleri daha bitmedi. Bu ayeti kerimeleri her gün doksan iki defa okuduktan sonra dokuz kere de Esmaül Hüsna'yı tilavet eden kimseye. Esmaül Hüsna Allah Zülcelal'ın doksan dokuz ismi. Cenab-ı Hak'tan rızık kapıları açılır, alışverişi artar, sıhhatini muhafaza eder, başlanılan her işi muvaffakiyetle bitirir. Allah'ın izniyle çok büyük faydalar göreceksiniz, çok büyük güzellikler yaşayacaksınız. Sıkıntıda olan her kimse bu duaları okusun. Ali İmran suresinin yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayetleri. Çok kıymetli ayetlerdir bunlar. Okumayı virt edinelim, inşallah devam edelim. Sıkıntı gelmeden önce okumaya başlayalım ki sıkıntılar bizden uzak dursun, dertler bizden uzak dursun. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yaşayıp gidelim. İnşallah böyle faziletli duaları, zikirleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bakın, Gizli İlimler Hazinesi'nden paylaşacağımız daha çok şey var, çok video var. Normalde benim her gün paylaşmam gerekiyor aslında. Size bunların bir kısmından bahsedeyim. Bakın, esaretten kurtulmak, idamdan kurtulmak bile var gizli ilimlerde. Haklı bir davayı kazanmak, her çeşit sara hastalığından kurtulmak, düşmanları dost yapmak, çocukları olmayanın çocuk sahibi olması için yapılacaklar. Tehlikelerden, düşmanın şerrinden kurtulmak, istemediği bir kimseyi yanından uzaklaştırmak. Düşünsene, istemediğiniz bir insanı yanınızdan uzaklaştırmak için öyle bir şey yapıyorsunuz ki o kişi yanınızdan uzaklaşıyor. Bunu bir sonraki videomuzda bunu paylaşabilirim. İstemediği bir kimseyi kendinden uzaklaştırmak için. Bakın, eğer bu videoyu istiyorsanız yorumlarda belirtin. İkinci videomuzda istemediği bir kimseyi yanından uzaklaştırmak için ne yapman gerekiyor? Bunu sizinle paylaşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde faydalı videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.